Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Çemberde kaldığımız yerden ikinci testimizden devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde. Bazı açı değerlerimiz verilmiş. A B C açısı. Aynı zamanda A noktasında teğet olan bir P A uzunluğumuz var. A B C açıları arasındaki ilişki bağıntı nedir diye sorulmuş. Şimdi biz A noktasıyla şu D noktasını birleştirirsek arkadaşlar, bakın şuradaki açı teğet kiriş açıdır. Şimdi burası B açısı ise burası A D yayı, şurayı şöyle gösterelim. A D yayı iki B'ye eşittir. A D yayı iki B ise teğet kiriş açı bu görmüş olduğu yayın yarısına eşit olacak. Şuradaki açı değerimiz de B'ye eşittir. Şimdi burası C ise şuradaki yayın ölçüsü bunun iki katına eşit olacaktır. iki C'ye eşit. Aynı şekilde şurası da çevre açı görmüş olduğu yayın yarısına eşit olacak. Burası da C'ye eşittir. Şimdi biz A P D üçgeninde iki iç açı bir dış açı eşit olacak. B ile A'nın toplamını C'ye eşitleyeceğiz. B artı A eşittir C dersek, C'yi de bu tarafa atarsak ve düzenli yazarsak A artı B eksi C eşittir sıfır olacaktır. Doğru yanıtımız arkadaşlar Denizli seçeneğidir. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki çemberde bazı açı değerlerimiz verilmiş. otuz iki, otuz, yirmi dört, elli. X ile Y'nin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi çevre açıdan yayın ölçüsüne geçiş yapacağız. Buradaki açının değeri arkadaşlar otuzun iki katı altmışa eşit. Burası yirmi dört ise B C yayının ölçüsü yirmi dördün iki katı kırk sekize eşit. Şimdi dikkat ederseniz şu Y açısı görmüş olduğu yayın yarısına eşit olacak. A'dan C'ye kadar olan yayın ölçüsü altmış artı kırk sekizden yüz sekiz. yüz sekizin yarısı ise elli dört derecedir. Y dediğimiz açıyı bulduk. Bu elli dört derece olacak. X'e başlarsak X'i de şöyle yapacağız. Şimdi burada şu, e, elli derece ise F'den D'ye kadar olan yayın ölçüsü arkadaşlar yüz derecedir. Burası yüz derece. Şimdi biz buradan kimi çıkartacağız? F E yayını çıkartacağız. Burası otuz iki ise burası altmış dörttür. yüzden altmış dört çıkartırsak buradaki yayın ölçüsü otuz altı derece olur. otuz altının yarısına eşit olacaktır x açısı. O zaman bu da on sekiz. Bu ikisini toplarsak elli dört artı on sekizden yetmiş iki derece olarak bulunur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Analog bir saatte on bir ile beşi birleştiren doğru ile sekiz ile üçü birleştiren doğru arasındaki dar açı kaç derecedir? Şimdi öncelikle bir tane analog saat çizelim arkadaşlar. Bir çemberimiz var. Şurası on iki noktası, şurası bir, şurası iki, şurası üç olsun, şurası dört, şurası beş, şurası altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi arkadaşlar on bir ile beşi birleştiren doğru, o doğrumuz şu olsun. Bir de sekiz ile üçü birleştireceğiz. sekiz ile de üçü birleştirirsek o doğrumuz da şu doğru. Şimdi on bir ile beşi birleştirdiğimiz zaman şurası arkadaşlar bizim için merkez nokta olsun. Şimdi ben merkez noktasından sekiz ile ve bunu üç ile birleştirdiğim zaman bunlar yarıçap olduğundan bu uzunluklar birbirine eşit olacak. Ve üç yüz altmış dereceyi biz saatte on iki tane aralık olduğundan dolayı on ikiye böldüğümüz zaman her bir aralık otuz derecedir. Normalde beş ile sekiz arasında, yani şuradaki açımız bizim üç aralık olduğundan doksan derece. Burası da merkez açı olduğundan burası da doksan derecedir. Şimdi şuradaki aralığımız iki tane aralık altmış derecedir. Yine merkez açı olduğundan burası altmış derece olacak. İkiz kenar olduğundan geriye topladığımız zaman yüz elli otuz derece kalır. Şunların her biri on beş derecelik açıdır. Bize şuradaki dar açı soruluyor arkadaşlar. altmış ile on beş, yani iki iç açı bir dış açıya eşit olacağından dolayı aradığımız doğru yanıt yetmiş beş olacaktır Edirne seçeneği. Dördüncü sorumuz şekilde. Şekilde A B C eşkenar üçgeninin çevrel çemberi çizilmiştir. X açısı, Y açısı ve Y eksi X değeri verilmiş. X'in Y'ye oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi A B C eşkenar üçgen olduğundan burası altmış, burası altmış, C açısının tamamı da altmış dereceye eşittir. Şimdi eşkenar üçgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. Şimdi uzunlukları eşit olduğundan yayların ölçüleri de eşit olacaktır. Yani A'dan B'ye kadar olan yayla B'den C'ye kadar ve C'den A'ya kadar olan yay. üç yüz altmışı üçe böldüğümüz zaman her yayın ölçüsü yüz yirmi derecedir. Şimdi burası x açısı ise çevre açıdır burası. Buranın değeri ise onun iki katı, yani iki x'e eşit. Burası y'ye eşit. O zaman burası da iki y olacaktır. Şimdi biz A'dan B'ye olan yayın ölçüsünü biliyoruz. iki x artı iki y'nin değeri yüz yirmi. Buradan x ile y'nin değeri altmış olarak bulunur.
Bir de x, y eksi x'i biliyorduk. Y eksi x eşittir on iki. Taraf tarafa toplarsak x'ler birbirini götürecek. iki y eşittir yetmiş iki. Y de buradan otuz altı olarak bulunur. Y otuz altı ise x'in değeri de yirmi dört olarak hesaplanır. Biz bunları oranlayacağız. X'in y'ye oranı ise yirmi dört bölü otuz altı. on iki ile sadeleşirse iki bölü üç olarak çıkacaktır. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Beşinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki B merkezi çeyrek çemberde A E uzunluğuyla E B uzunluğu birbirine eşit. E D uzunluğunun D C uzunluğuna oranı nedir? Şimdi şekli arkadaşlar yarım çembere tamamlayacağız ve bunu sağ tarafa çizeceğiz. Biraz doğrusallığı uzatabilmek için bunu yapıyorum. Şimdi normalde şeklimiz şu şekildeydi. Ve biz bunu e, yarım çembere tamamlarsak şöyle yapalım. Bunu yarım çembere tamamladık. Şurası E noktası, şurası D noktası, şurası C noktası, şurası da B noktasıydı. Şurası doksan derece. Aynı zamanda E ile D'yi birleştirdik. Bir de şu D ile C'yi birleştirelim. Şurası da doksan derece. Ve biz bu E noktasını doğrusal bir şekilde uzattık. Şu noktaya kadar getirdik. Şimdi şu uzunluklar birbirine eşitti. Biz bu uzunluklara x, x dersek aslında yarıçap uzunluğudur. Yarıçap uzunluğu iki x. Bizde B noktası merkez noktasıydı. Bu uzunluğumuz iki x, bu uzunluğumuz da iki x'tir. Pisagor yaparsak şu uzunluğumuz x kök beş olarak bulunmuş olur. Şimdi şuradaki açımız ortak açı olduğundan teta diyelim. Şuradaki küçük üçgenle büyük üçgenin benzerliğini yapacağız. Şimdi normalde küçük üçgende ya da ilk önce doksanların karşısını karşılaştıralım. Küçük üçgende doksanın karşısında x kök beş var. Büyük üçgende doksanın karşısında dört x var. X'ler birbirini götürürse oran kök beş bölü dörde eşit. Bu da eşit olacak. Şimdi biz küçük üçgende başladık. Küçük üçgende teta'nın karşısında x var. Büyük üçgende D C uzunluğumuz var. Onu bulmamız gerekiyordu zaten. İçler dışlar çarpımı yapılırsa buradan D C uzunluğu aslında dört x bölü kök beş olarak bulunacaktır. Şu uzunluğumuz dört x bölü kök beş. Şimdi yine aynı oranı bir yazalım. Oran kök beş bölü dörde eşitti. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki açı beta olsun. Şuradaki açı da beta olacaktır. Beta'nın karşısından başlayacağız. Küçük üçgende iki x burası. Büyük üçgende o uzunluğumuz, şu uzunluğa da e, şurası H noktası olsun. Buranın tamamı H D'yi bulmuş olalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak H D uzunluğumuz sekiz x bölü kök beşe eşit. Yalnız biz E D uzunluğunu bulacağımız için bu sekiz x bölü kök beşten x kök beşi çıkartacağız. Bu çıkartma sonucunda E D dediğimiz uzunluk üç x bölü kök beş olur. Bizden E D'nin D C'ye oranı isteniyor. Onu da şuraya yazalım. üç x bölü kök beş bölü D C uzunluğunu da biz dört x bölü kök beş bulmuştuk. Kök beşler sadeleşti, x'ler sadeleşti. Cevabımız üç bölü dört olarak bulunur. Bursa seçeneğidir. Son sorumuz arkadaşlar. Şekilde A B çaplı çemberde iki tane açımız verilmiş. X ve Y açısı olarak X ile Y arasındaki bağıntı nedir? Şimdi X açısı çevre açı. Şu A noktasından C noktasına kadar olan yayın ölçüsü arkadaşlar X'in iki katı iki x'e eşit. Aynı zamanda bu Y açısı da yine çevre açı, C'den B'ye kadar olan yayın ölçüsü ise bunun iki katı iki Y olacaktır. A B çap olduğundan açı ikiye bölünecektir. üç yüz altmış ikiye böldüğümüz zaman üst tarafı yani iki x artı iki y yüz seksen dereceye eşit olur. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman x ile y'nin toplamı doksan derece olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.